Güneş batarken bir akşamüstü, ben geleceğim aklına ağlayacaksın. Bir rüzgar savuracak saçlarını, ben geleceğim aklına ağlayacaksın. Adımı anmaya varmazsa dilin, bırak hatırlamaya çalışma. Nasıl olsa o güzel uykuda, ben geleceğim aklına ağlayacaksın. Zazadır adım ulan tanıyın beni. Namertlere değil gülüm git mertlere sor beni. Ben Azlıyım, Ehmşemşin torunuyum. Haksızlığa ve zulme karşıdır bu bileğim. Yaşamak olacak bundan sonraki şarkımızın adı. Hep sana nispet olsun diye gözlerimden silmeyeceğim ıslaklığını. Yolun yolun, sonun sonum olsun. Gözyaşların gözyaşım olsun. Ve sen bunlara engel olamayacaksın Çabakçurluğum. Demiştim sana yaşadıkça benim, ölünce kefenim olacaksın. Yoldan bir serseri geçti. Sana baktı doldu gözleri. Ürperdi birdenbire, sonra alıp başını gitti. O kadar mağrurlanma kızım. O geçen sevgilindi. Yıllar evvel sevdiğin, istikbalini beklediğin bir efendi, şimdi yıkıldı dünyası. Hatırlıyorsun ta ki boş ver. Boş vermek olmuyor işte. Hani sevmiştin, unutmam demiştin. Meğer bu sözlerin yalan imiş, senin gibi sevgiliye lanet gelsin. İlk sen oldun bırakıp giden, sana aşık olduğumu bilmeden. Söylemek istesen de yeniden, yok kızım yok, git artık mesut ol sen. Attım 5. adımı istikbalim için, 6. adımımdan gelen kuvveti kubrete lanet olsun.
Para mıdır oğlum insanların miktarı ve nazarı? Görüyorsun bugün kuruldu her yerde bir işsizlik pazarı. Lanet olsun biz de olduk bu pazarın okur yazarı. Yine lanet olsun bizi yazan kalemin mürekkebine. Sosyete dediğin oğlum milik badır. Bizim yaşantımızda zenginler sultandır. Ceketimiz voltalanmış, vücudumuz olmuş bir leş. Uzaklaş dostum uzaklaş, sen de git kahpeleş.